Çekmem için 12 saat horlandım. Bugün tüm bağımsız Türk devletleri Ermen ülkelerine karşı savaştı.
Hoca mı? Kızım mı? Hayır, kızım dedi.
Ulan ben bunu anladım.
Ya.
Senaryoda.
Gel siz gelin odaya. Burada ne işiniz var?
Kapat da boş. Hemen koş. Müttefikler var olacak ve nükleer bombalar da kullanabilecek. Evet. İlk önce kendileri Kırgızistan'a bir... İlk önce Türkiye'den. İlk önce Azerbaycan'dan geldi. Daha sonra Türkiye, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan'dan geldi. Ermenistan bunu öfkelendirdiği için Türkiye'ye savaş açtı. Bu durumda da Türkiye'de Ermenistan savaş açtı. Bu kötü bir plandı. Türk devletleri Ermenistan.
Gir gir.
Bugün bu sefer dedikleri yıldızı olduğu için Özbekistan'ın bir yeni bir yıldızı bulunuyordur. Özbeklerin bakabilir miyim şimdi? Ve bu sıradaki yıldızları ele geçirmek. Yiyecek almak için.
İki küçük arkadaş için meydan okuma bitmedi. Bu sefer iki küçük arkadaşın rakibi dev bir
Büyük bir ahtapot yakalaması lazımdı. Ama depolama alanı bitiyor. Ve depolama alanı Ermenilerin VS'sin, eğer V olsaydı iyi olurdu. Ama artık VS oldu. VS Ermenistan'ı öldürmek için iki yönü kullandı. Ve sonunda bu durumun galibiyeti Türk Devleti.